Evet efendim. Gene çok sorulan bir diğer soru Kazıklı Voyvoda.
Evet.
Efendim buyursunlar siz Kazıklı Voyvoda'yı.
Yani o tabii Rus çarı Korkunç İvan'dan bahsettik. Yani ona ilham kaynağı olan da bir Romanya prensesi. Tabii o zaman Romanya yok. Romanya birkaç ülkeden oluşuyor.
Voyvoda kelimesinin anlamını.
Voyvodo, Eflak Voyvodası. Yani Slavca bir kelimedir voyvoda. Ağa, reis demektir yani.
Eflak bugün neresi?
Romanya'nın bir kısmı.
Romanya.
Yani Osmanlı'da Eflak ve Boğdan voyvodaları var biliyorsunuz. Memleketeyn, iki memleket diye anılır. Bunlar bir de bugünkü Romanya'yı oluşturuyorlar. Tabii Kazıklı Voyvoda Vlad Dracul 15. yüzyılda yani 1400'lü yıllarda yaşamış. 1475'te ölmüş bir Eflak prensi. Tabii ilginç şu, Osmanlı çok erken dönemde bu bölgeleri himaye altına alıyor ve hiçbir zaman bu bölgeleri ilhak etmemiştir Osmanlı. Yani Osmanlı'ya tabidir.
Evet.
Yani vergi verir, savaşa gittiğimiz zaman asker gönderir. Zaman zaman isyan ederler. İşte ve Kazıklı Voyvoda ve kardeşi babası tarafından Osmanlı Sarayı'na gönderiliyor. İkinci Murat zamanında, Fatih'in babası zamanında bizim sarayda yetiştiriliyor. Şey yapılıyor yani Türkçe öğretiliyor, Türk terbiyesi veriliyor. Biraz Osmanlı'ya itaat etsinler deniyor ama aslında bazı olumsuzluklar da oluyor. Biliyorsunuz meşhur Arnavutluğun kahramanı İskender Bey de Türk sarayında yetiştirmiştir. Ama Türk savaş tarzlarını öğreniyorlar ve bize karşı kullanıyorlar daha sonra.
Evet.
Kazıklı Voyvoda Fatih döneminde Eflak tahtına çıktığı zaman tabii çok sert ve tarih işkenceleriyle geçmiş bir insan. Mesela Papa'nın elçisi yanına gittiği zaman şöyle anlatıyor gördüklerini. İnsanlar diyor arabaların altında diyor kemiklerini kırdırıyor diyor. Derilerini yüzdürüyor, şehrin bir tarafına cesedini bir tarafına derisini asıyor diyor. Tabii baskıyla ve işkenceyle otoritesini kuruyor. Hatta kaynaklar şöyle bir şey anlatıyor. Hırsızlığın olmadığı ülkedir diyor. Çünkü hırsızlık yapan birisinin sonu korkunç bir ölüm. Bir tüccar geliyor bir gün mesela. Diyor ki şehrin ortasına altınları doldur diyor, bir arabayı bırak diyor. Bırakıyor. Çalınan var mı diyor. 160 dük altınım yok diyor. Şehre haber gönderiyor. Ya hırsızı bulun ya bütün şehri yakarım. Tabii para bulunuyor.
Hı.
Yani bir gün dilencileri topluyor mesela bir eve. Ziyafet verdiriyor. Onlar da diyor hükümdarımız ne kadar adil, şefkatli falan. Biraz sonra evi yakın diyor. Dilencilerle birlikte bütün evi yaktırıyor.
Niye?
Adam şey yani bu huyu bu.
Çatlak.
Çatlak yani.
Çatlak.
Çatlak tabii yani şey değil.
Tabii bu bir taraftan bakış açısı.
Hı hı.
İşin Romanya tarihi açısından bakarsak da büyük bir
Hı hı. Milli kahraman.
Aa, tabii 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 tabii.
kahraman. Hatta Çavuşesku zamanında o da kazdırdı, baktırdı vesaire. Çünkü onlar da efsane yaratma peşinde olduğu için hanedanlarını oraya dayandırdılar. Ama yani bu burada affedersiniz.
Şeyle, tabii Romanya'nın büyük kahramanı.
Romanya'nın büyük kahramanı bahsettiğiniz bu tarihçinin gravürü vardır. Şu anda tek resim olarak gösterilen gravür, yani Vlad'ın o sakallı resmi orada yapılmış o vakti zamanında.
Hı hı. Resmi evet.
O kadar şey ki Kaynaklar farklı ki bir taraftan Kazıklı Voyvoda ismi zaten kazığa geçirme resimleri orada.
Tabii.
Osmanlı ordusuna <coughs> geçirdiği resimler. Bram Stoker'a 1900'lerde.
Hı hı.
1897'de roman yazıyor.
Evet, yani çok büyük ilham kaynağı olan.
Vlad Dracul diye.
Sonra biz bunu nasıl temizledik?
Şimdi bizim elçiler gidiyor mesela. Elçilere diyor ki sarıklarınızı çıkarın. Biz Türk'üz, sarık çıkarmayız diyor bizimkiler de. Kim? Siz bizim hükümdarımızın dışında. Bunun üzerine kafalarına sarıkları çiviletiyor.
Hı.
Mesela öyle bir elçileri kaza vurduruyor.
Tam bela.
Hamza Paşa var mesela. Onu daha yüksek bir kaza vurduruyor paşa diye. Ve vergi vermiyor.
Vergi vermek istemiyor.
Tabii vergiyi vermiyor. Bunun üzerine Fatih sefer açıyor bir iki defa. Ele geçiremiyor. Çünkü hem vurkaç taktiği yapıyor, bir de ilginç bir şey var. Mesela biyolojik savaş yapıyor. Yani çeşitli hastalıklar, veba mikrobu, frengi mikrobu, çeşitli mikropları taşıyan adamlara Türk kıyafeti giydiriyor. Osmanlı ordugahına sokturuyor. Ve bu tabii salgın hastalıkların başlamasına sebep oluyor. Fatih bir dönem bunu tahttan indiriyor. Yerine kardeşi Radu'yu geçiriyor. Tabii bu geçen hafta da biraz şeydi. Bu, özellikle Babinger ve bazı Avrupalı kaynaklar Radu ile Fatih arasına abuk subuk ilişkiler atfederler. Bu doğru değildir. Yani bu
Kimle kim arasında?
Fatih'in sevgilisi olduğunu söylenir.
Vlad Drakul'un kardeşi Radu'nun Fatih ile ilişkisi olduğundan dolayı Eflak tahtına çıktığını iddia eder.
Hı hı hı.
Bu doğru değil. Çünkü Radu Osmanlı'ya itaat edip vergiyi veren birisi. Yani böyle bir ilişki yoktur. Yani bu bazı kitaplarda çıkar.
Evet.
Sonunda 1475'te Türk akıncıları yakalıyorlar bunu ve öldürüyorlar. Tabii işin ilginç tarafı şatosunun bulunduğu yanı,
Karpat Dağları'nın.
evet, o şatonun yanındaki nehrin ismi şu anda Türk Çayı'dır. Yani o şekilde anılıyor hala.
Ben geçenlerde bir kanalda belgesel izledim. Kazıklı Voyvoda'ya karşı çıkmış bir Roman ailesi. Çok eski bir Roman ailesi. Şu anda iki tane kişi ondan Amerika'da yaşayan iki tarihçi baba oğul. Sülalelerini, tarihini araştırırken aslında lanetlenmiş olduğunu söylüyorlar. Çünkü sürekli hep böyle hikayeler çıkar ya, sürekli mesela oraya gitmişler 1960'lı yıllarda acayip acayip şeyler görmüşler. Hayalet gördüklerini varsayıyorlar falan filan. Bunların ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilmez bilinmez ama
Ha ha. Yalnız o şeyin, bu Kazıklı Voyvoda'nın oradaki şatosu dönüyor dolaşıyor. Uzun zaman sonra Habsburglara geçiyor.
Hmm.
Yani Habsburglar, yani Avusturya İmparatorluk ailesi.
Evet.
Ve hala Avusturya'ya girmeleri bazı tahditlere tabidir. Oy kullanamazlar.
Avusturya Macaristan.
Avusturya Macaristan. Evet ama Alman bunlar, Macar değil. Macaristan bağlı bir devletti malum. Bunlara geçmiş. Şimdi buna satışa çıkarttılar şatoyu.
Hmm.
Geçenlerde bir uluslararası şeyi okuyordum. Ne derler? Emlak dergisini bilmem kaç milyon euroya satıyorlar ama müşteri çıkmamış bir türlü.
Tabii şato önemli bir
Lanetli diye herhalde, değil mi?
Lanetli diye, evet.
gezilen yer yani parayla. Ve işin ilginci şu, mesela 20. yüzyılda bazı gizli geçitler bulundu. Şimdi Vlad Dracula yani Kazıklı Voyvoda efsaneler yayıyor. Mesela ikinci katla üçüncü kat arasında bir gizli geçit çıktı ortaya. Şimdi aynı anda hem ikinci katta hem üçüncü katta toplantı yapıyormuş gizli geçidi kullanarak.
Hı hı.
Veya benzerini götürüyor başka bir şatoyu, uzak bir yerde şatoya koyuyor. Aynı anda yani birkaç yerde bulunarak, bulunduğunu şey yaparak kendisine kutsi bir şey atfediyor.
Evet. Evet.
Tabii ilginç şeyler var. Mesela bir gün yolda bir adama rastlamış. Üstü başı dökülüyor. Senin eşin ne biçim kendisini giydiriyor diyor. Kadını yakalatıyor. Kadını öldürtüyor. Sonra adamı yeniden evlendirtiyor. Mesela böyle <laughs> çok hikaye vardır adamla ilgili anlatılan. Yani ilginç bir şey hükümdar. Tabii bizim de önemli bir, Fatih'in önemli bir düşmanı.
Evet.
Ancak sonunda öldürülmüştür ama tarihe de geçmiştir. Yani Kazıklı Voyvoda olarak. Ve tabii en önemlisi Romanya'nın en önemli iki kahramanı var. Bir Stefan Cel Mare. O Boğdan Voyvodası'dır o dönemde.
Evet.
Kazıklı Voyvoda Vlad Dracula da Eflak Voyvodası'dır. Fatih'e karşı çıkan iki hükümdardır. Yani bu da ilginç. Fatih'e karşı kim direndiyse tarihin en önemli ismi olmuştur. İskender Bey Arnavutlu.
Hı hı hı.
Bunlar aynı şekilde. Hünyadi Yanoş Macarların.
Geçen hafta bahsettik.
Yani bu şekilde şeyler var.
Evet.
Bu milli kahramanlar tabii Fatih'in en önemli düşmanları.
Bu Kazıklı Voyvoda ile ilgili sonra çıkan vampir efsaneleri de sonuç itibariyle sadece Bram Stoker'ın o Dracula romanından değil, o dönemin batıl inançları, Romanya halkı arasında bu sarımsaktır, işte yaşayan ölüler vesaire, bunlar sonuçta zaten olan batıl inançlar.
Hı hı. Evet.
Ama zaman geçtikçe belli yapıştırmalar oluyor ya, bu adama yapıştırılıyor bunlar.
Pelin'cim o şey ama. Bilmiyorum konuşmuş muyduk bu ilmihal meselesini bu programlarda?
Geçen program bahsetmiştiniz.
Çok
Oralardaki folklorik inanışlar bunlar.
İşte halkın inançları dedi.
Mesela ve şöyle bir şey vardır. Kateşizmalar yani ilmihal denilen Hristiyan din bilgisi kitabında da Türk din bilgisi kitaplarında da sosyal inançlar dini konu olarak girer o kitaplara. Mesela biz bu bölgede doğuda, Ege'nin doğusunda bir cin kavramı vardır. Kuzey Afrika'da cin kavramı vardır. Bazı ilmihal kitaplarında cinlerden nasıl korunulacağı anlatılır. Ama o Karpatlar'da, Romanya bölgesinde bir vampir kavramı var.
Evet, o bölgede var.
Şeyde. Fakat enteresan tarafı
Avrupa'nın, Orta Avrupa'da sadece.
Evet.
Orta Avrupa'da oradaki Müslümanlar için yazılan ilmihallerde de vampirden nasıl korunulacağı yazıyor.
Evet.
Şeyler.
Halk inanışı yaşıyor tabii.
Halk inanışı, evet.
Sonuçta mesela Güney Amerika'da voodoo, ölüleri uyan, her toprağın kendine göre inanışları ve korkuları var.
Evet. Tabii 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 tabii.
Ve tabii ki bunlar coğrafyayla da ilgili. Yani orada mesela diyelim kemikler doğru dürüst erimiyor, bir şey olmuyor.
Evet.
Mezar açınca gayet güzel muhafaza olmuş ölülere bakınca, aa bunlar ölüyor, ölmüyor, yaşıyor diye düşünülüyor.
Evet.
Dolayısıyla ona göre bir efsane gelişiyor.